Bugün baktığın zaman diyelim ki bir sene içerisinde dört yüzün üzerinde altyapısı tamamlanmış köylerimiz var.
Bağlar ilçesi, Bağlar ilçesi AK Parti Başkanımız burada. Tamam. Peki o zaman hadi görüşürüz.
Ondan sonra e, kardeşime söyleyeyim, tarımda yani burada G A P projesi çıkarılmış ve e, yıllar boyunca AK Parti hükümetinden önceki hükümetlere baktığımız zaman çok komik bir rakamla yılda işte üç dört trilyon para ayrılıyordu. Burada hiçbir adım atılamıyordu. Karınca e, adımlarıyla gidiyor. E, bugün baktığın zaman yılda sadece benim bildiğim geçen yılda Diyarbakır G A P, G A P bölgesi için iki katrilyon para, eski parayla iki katrilyon para sadece Diyarbakır'a yatırım yapılmış. Diğer bakanlıklar bütçesine baktığın zaman yani her bir bütçede bu bizim e, Tarım Bakanı'yla e, Veysel Eroğlu e, Orman İşleri Köy Bakanı, Çevre ve Orman Bakanı Veysel Eroğlu diyor, ben e, Mehdi Bey diyor yarışıyoruz. Onun bakanlığı iki nokta dört katrilyon eski parayla yatırım yapmışlar. Mehdi Bey'in, Tarım Bakanımızın da iki nokta altı katrilyon sadece Diyarbakır iline yapılan yatırımlar bunlar. Ve gerçekten ciddi adımlar atılıyor. Bugün eğer Silvan Barajı hayata geçirilirse e, yüz binlerce insanın iş istihdamı sağlanacak, milyonlarca hektarlık alanlar sulanacak ve bunlar hep verim ve berekettir. Her anlamda sosyal devlet olma yolunda ciddi adımlar atılmıştır. Bugün bir fakir fukaranın e, hastası olursa gerektiği zaman ambulans uçaklar, ambulans helikopterler devreye girip bu hastalar hiç kimsenin kimliğine, e, derecesine, mevkisine bakılmadan bu hizmetler sunuluyorsa, ondan sonra e, bizler bu bölgenin insanlarıyız. Bir ilçeye gittiğimiz zaman on yerde asker tarafından durdurulup arama yapılıyorsa ve bugün bunların hiçbirisi yoksa, faili meçhuller cinayetler bitmişse, bu cinayetler tek tek ortaya çıkarılıyorsa, bunlar gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nde bizim için büyük bir devrimdir, reformdur yani bunu. Ve şuna inanın, bence bir Türkiye Cumhuriyeti tarihi yazılırsa bence AK Parti'den önce ve AK Parti'den sonra diye yazılması gerekiyor. Ha bunlar yeterli mi? Değil. Bizler daha daha da mükemmel olmak isteriz. Daha mükemmel bir hizmet almak isteriz. Bugün bu köye geldiğimiz zaman e, sınıflarımızın yirmi kişilik birer sınıftan modern, her bir öğrencinin ayrı bir bilgisayarının olması, bütün şeylerin olması, bunları arzu ve dileklerimiz, projeler gerçekleşecek Allah'ın izniyle evet, yapılıyor.
Projeler de var. Projeler Parti projesi adı altında yapılıyor zaten.
Evet.
Hükümet yavaş yavaş bunu uyguluyor.
Yani inşallah bunlar yapacak.
Evet.
Bizim de elimizden geldiği nedir? Eğer gerçekten Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki Adalet ve Kalkınma Partisi bu ülkeye ciddi hizmetler vermişse bizler de toplum olarak onun yanında yer almak durumundayız.
Ha yoksa ondan daha mükemmel bir parti varsa, daha fazla hizmet edecek varsa toplum olarak bizler hepimiz oraya geçelim. Ama yoksa ve bu mükemmeliyeti bize sağlayan bir parti varsa onun yanında dik durmamız gerekiyor her anlamda.